Başardım Murat Hoca. Başardım mı sence?
Evet başardın. Başardın.
Bizimkiler de beğenmiş midir ha? Elbisemi değiştirip bizimkilerin yanına gitsem olur mu?
Tamam, ben de birazdan gelirim.
Tamam.
Hasret!
Ablam!
Canım kardeşim!
Ablam!
Kız!
Ablam benim.
Prensesler gibiydin. Kız! Gelin mi oldun sen ha? Canım benim.
Ablam benim.
Ay benim bir tanem.
Abla ağlama bak ama ne olur. Bak şimdi ben de ağlayacağım. Sen suratta ne kadar boya var biliyor musun? Hortlağa döneceğim sonra. Hadi elbiseyi çıkarmama yardım et babam.
Dur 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 Hasret. Sana bir şey söyleyeceğim.
Ya söylersin, gel üstümü çıkartalım.
Kız o elbiseden önemli. Elbiseden de önemli. Her şeyden önemli. Gel. Otur şöyle. Ha ablam.
Abla? Söyle hadi. Söylesene.
Muhteşem bir gösteriydi. Elinize sağlık.
Sağ olun. Asıl Murat Turalı'ya teşekkür etmek gerek.
Sahi Murat Bey nerede?
İşte başarılı adam lafın üstüne gelir.
Şahane bir gösteriydi, tebrikler.
Sağ olun.
Tebrikler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrikler.
Gurur duyduk Murat Bey. Bu gece buradaki herkesin kulaklarının pası silindi.
Aslında her şey Hasret'in sayesinde.
Abla ne oldu?
Anam buradaydı. Seyretti seni. Sonra da gitti.
Sen... Abla...
Dur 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 dur. Hadi koş kara git. Yetişirsin anana. Hadi hasretim koş.
Peki kapanış solistimiz arıza endam etmeyecek mi?
Ee, üzerini değiştirip geleceğini söylemişti ama.
Levent Bey, bu kadar ünlü müzisyeni, solisti bir arada tutmak zor olsa gerek. Ayrı ayrı kaprisleriyle uğraşmak, tebrik ederim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ne oldu? Hasret nereye gidiyor? Hasret! Öndeki taksiyi takip edelim.
Gül pembe! Gül pembe!